Çocuklarımızı okula gönderdik. Şimdi arkamıza yaslanıp bir kahve keyfi yapma sırası. Peki okula çocuklarımızın kas ve iskelet sistemlerini de koruyarak mı gönderdik dersiniz? Kas ve iskelet sistemlerini de koruyarak mı gönderdik dersiniz? Bugün bu videomuzda çocukların okuldaki ergonomisinden bahsedeceğiz. Bahsetmeden önce kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Başlıyoruz. Öncelikle sırt çantalarıyla başlayalım. Benim öğrenciliğimden hatırladığım en net şey sırt çantamın ne kadar ağır olduğuydu. Ama aslında sırt çantalarının kendi vücut ağırlığımızın yüzde onundan daha hafif olması gerekiyor. Şimdilerde çocuklar eşyalarını okuldaki dolaplarında saklayabiliyorlar. Ama eğer çocuğunuzun böyle bir imkanı yoksa o gün için sadece ihtiyacı olan eşyaları çantasına koyarak başlayabilirsiniz. Özellikle kitap, defter, suluk gibi ağır olan eşyaları çantaların orta kısımlarına, daha hafif olan eşyaları da yanda cepleri varsa eğer yandaki ceplere koyabilirsiniz. Benim zamanımda çantayı tek omuzda taşımak karizmatik duruyordu. Hala öyle mi geliyor bilmiyorum. Ama çantayı iki omuzlarına birden takmaları gerekiyor. Hatta mümkünse belden ve göğüsten destekli çantaları kullanmak daha faydalı. Tabii çocuğunuz bunu kabul eder mi bilmiyorum ama siz yine de bir şansınızı deneyin derim. Çantanın boyutu sırtına ve omurgasına çok fazla yük bindirmeyecek şekilde olmalı. Askılarını da ona göre ayarlamak gerekiyor. Çantanın üst kısmı omuz hizasının altında, alt kısmı da bel hizasının üstünde kalmalı. Çanta boyutunu ve askı boyutunu buna göre planlamanız gerekiyor. Ve geldik masa başında otururken ki dikkat etmemiz gereken ergonomi kurallarına. Masada otururken her zaman için doksan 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 kuralı geçerli. Kalça eklemi, diz eklemi ve ayak bileği eklemi doksan derece olmalı. Eğer ayakları yere değmiyorsa ayağının altına bir yükseltici koyabiliriz. Dirsek eklemimizin sağlığı içinse kolları masanın üzerindeyken dirsek eklemindeki açının doksan yüz on derece olması gerekiyor. Ev içerisinde kullandığınız çalışma masasının boyunu ayarlanabilir olarak tercih etmekte fayda var. Çünkü çocuğunuz her sene biraz daha büyüyecek ve bu çok güzel bir şey aslında. Artık çocuklarımız teknoloji çağında yaşıyorlar ve teknolojiden, ekrandan onları uzak tutmamız biraz daha zorlaşıyor. Ödevlerini bile bilgisayardan ya da tabletten yapmaya başladılar.
Bilgisayar kullanırken de, ekran kullanırken de dikkat etmemiz gereken küçük basit önlemlerimiz var. Bunlardan en önemlisi yirmi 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 kuralı. Aslında bu yabancı kaynaklardan alınan bir kural olduğu için ona göre belirlenmiş. yirmi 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 kuralı nedir? yirmi dakikada bir, en az yirmi saniye yirmi fit uzaklığa bakmak. yirmi fit uzaklık dediğimiz şey aşağı yukarı altı metre gibi düşünebiliriz. Uzun süre ekrana baktıktan sonra bahsettiğim gibi her yirmi dakikada bir bu yirmi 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 kuralını uygulamamız çocuklarımızın göz sağlığı için çok önemli. Yine ekrandan yansıyan mavi ışığın etkisini azaltmak için mavi ışığı azaltan ekran koruyucuları kullanabiliriz. Bunun dışında yatmadan en az bir saat öncesinde ekranı kapatmak, ekran parlaklığını içinde bulunduğumuz ortamın parlaklığına, aydınlığına göre ayarlamak ve gerçekten gereklilik olmadığı takdirde ekran süresini yaşına uygun bir şekilde kısıtlamak, ekran maruziyeti ile ilgili alabileceğimiz diğer önlemler. Yine kullanılan ekranı da ergonomiye dikkat ederek konumlandırmak önemli. Ekran mesafesinin çocuğunuzun gözünden on on iki santim aşağıda ve kendinden altmış altmış beş santim uzakta tutmanız göz sağlığı, boyun, kas iskelet sisteminin sağlığı, omurga sağlığı için önemli. Bu bahsettiğim mesafelere özellikle cep telefonu ve tablet kullanırken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü cep telefonu ve tablet kullanımı boynun aşağı doğru eğilmesine ve çok yakın mesafeden ekrana gözlerimizin maruz kalmasına sebep olabiliyor. Aynı mesafeler tablet ve cep telefonları için de geçerli. Göz hizamızın on on iki santim aşağısında ve kendimizden altmış altmış beş santim uzaklıkta tutmamız gerekiyor. Gençlerin en sık yaptığı şey ise yolda yürürken cep telefonuna bakmak. Bence yolda yürürken cep telefonuna bakmamak hem boyun ve göz sağlığımız için hem de önümüzü görmemiz için çok önemli. Ergonomiye önem vermenin gerekliliğini ne kadar küçük yaşlarda çocuklarımıza öğretirsek kas ve iskelet sistemimizi de o kadar erken dönemde korumaya başlamış oluruz. Bunlar basit ipuçları ama gerçekten hayat kalitemizi arttırmada çok büyük öneme sahipler. Hatta her zaman söylediğimiz şey gibi rol model olalım, bu ergonomi kurallarına önce bizler dikkat edelim.